Yapılan sponsorluk anlaşmasındaki basın toplantısında Sayın Dursun Özbek bu konuyla ilgili e, satmayı düşünmediklerini ifade etti. Dün Galatasaray Kulübü bir açıklama yapmıştı. Barış Alper Yılmaz antrenmanlara çıkmıyor. Onu söyleyelim, bunu ifade edelim. Ve muhtemelen de yarın saat on birde bir antrenmanı var Galatasaray'ın. O antrenmandan önce e, sanırım Okan Buruk'la Barış Alper Yılmaz arasında bir görüşme olacak. Öyle görünüyor. O görüşmenin detaylarına dair tabii çok hakim değilim ama e, bazı ihtimallerden bahsediliyor. Kayseri deplasmanına götürülmesi beklenmiyor şu an için. Zaten e, dört antrenman yapmamış olacak. Son dört antrenmanda yer almamış olacak yarın itibariyle. E, eğer bu şekilde bir kararlılığı devam ederse Barış Alper Yılmaz'ın, duyduğumu söyleyeyim, e, kadro dışı kalma ihtimali de söz konusu olduğu belirtiliyor. Detaylı olarak tabii ki hepimiz yorumlayacağız konuyu. Barış Yurduseven, ilk olarak seninle başlayalım. Adaşın olduğu için aynı zamanda.
Adaşım, hemşerim, Rizeli.
Doğru.
Yani ben de Trabzonluyum. Benim için Rize, Trabzon aynı şehirdir yani. O yüzden. E şimdi e, klişeleşmiş sözler söylemek istemiyorum. Yani asıl olan kulüptür. Oyuncuya söz verildiyse e, tutulmalıdır. Bunlar e, klişeleşmiş, herkesin e, konuştuğu, yazdığı şeyler. Ancak tabii an çok önemli. Geçen gün bir psikolog, yabancı bir psikolog çok güzel bir şey söylüyor. Orada hayatıma ben de bir çizik attım yani ki çok nostaljiyle, geçmişle yaşayan bir insanım ben. Diyor ki mutluluğun sırrını veremem size ama mutsuzluğun sırrını vereyim. Geçmişte kalmayın. Bırakın geçmiş.
Doğru.
Şimdi e, kocaman bir kulüp yönetiyorsunuz. Her şeyiyle. Camiasıyla, tesisiyle, stadıyla, oyuncusuyla, ligiyle, Avrupa'sıyla. Burada yaşanan anlık şeyler e, herkesi, her şeyi etkiliyor. Yani e, o zaman öyle denmiş, bu zaman böyle denmiş. Şimdi Galatasaray sezon başında çok büyük bir risk alarak, çok büyük bir risk alarak e, yani toplam yayın gelirinin, Türkiye'deki futbolun yayın gelirinin yarısını kadar bir rakamı risk ederek, e, burada Sayın Başkan'ın şahsi e, kefi, kefaleti de var. Yani birileri şey hem, hem kendisinin hem ailesinin şahsi kefaleti var yani. E, Sayın Dursun Özbek e, Osimhen'i almış.
Şimdi e, burada anlık gelişmeleri yorumlamak ve anlık gelişmeleri e, yöneticileri daha rahat halde bırakmak gerekir.
Hı hı.
Baskılamak doğru değil. Ya Barış Alper'i satan Galatasaray'ı satar. Yok satsana. Öyle şeyler, e, baskılar doğru değil çünkü çok önemli ve çok zor kararlar bunlar Veli.
Doğru.
Ben burada hep şunu söyledim. Ee, Okan Buruk'un oyun e, na bakışında, oyun anlayışında, yani buna işte baskılı futbol, büyük futbol, büyük takım futbolu deyin, kaos futbolu deyin, işte kimisi işte beğenmiyor, işte sokak futbolu diyor, o diyor, bu diyor. Ben büyük takım oyunu diyorum önde bastığı için.
Evet.
Bu oyunun ateşini yakan birinci kişi Barış Alper.
Hı hı.
Bence burada en fazla direnen hoca idi baştan beri. Daha geçen seneki tekliflerden beri hoca onu asla bırakmak istemiyordur. Ee, kimse de Okan Buruk'a kızamaz ama bu tarafta da bir kulüp var. Orada da bir oyuncu var. Bana göre Barış, Barış Alper'in bu saatten sonra geri dönüşü çok zor.
Hı.
Çok zor. Yani zor değil, çok zor. Galatasaray bunu yönetir mi? Yönetir.
Neden zor?
Zor, şöyle zor. Galatasaray bu saatten sonra bu oyuncuyu geri çevirirse büyük rakamlarla kontratını yenileme olayı olacaktır.
Tabii ki.
Maalesef, bakın maalesef
Hatta duydum Galatasaray'ın da bir e, sözlü olarak teklifi olmuş beş milyon avroluk diye.
evet bir teklifi oldu. Maalesef şunu da söyleyeyim, bu Barış Alper özelinde değil. Dünyada bu böyle.
Hı hı.
Futbolda her zaman kazanan oyuncular. Yani hiçbir şey olmuyor. Mesela e, antrenmanından gitti Ariel Ortega. Yine geçmişe döndüm ama çok geçmişe dönmedim bu sefer. Antrenmanından çek, çekti gitti yani. Gitti. Şimdi gidiyor. FIFA ona geçici lisans veriyor. Oyna diyor işte Belçika Ligi'nde bir takım buldun diyor. Alman oyna diyor. Bakarız diyor falan. Ama sen kov Ortega'yı. Git hadi yürü git falan de.
Hı hı.
FIFA hemen sana faiz başlatıyor. Artık işte adamın parasını verip feshetsen bile hayır diyor. Moralim bozuldu bilmem ne yaptın diyor adama. Yine olmaz diyor. Yani burada hep kazanan futbolcular ama kulüpleri korumak diye bir şey yok. FIFA nezdinden ta federasyonlara kadar. Bu çok zor bir karar Veli ama e, ben bu işte bu işin dönüşünün de çok zor olduğunu düşünüyorum. Herhalde Arap kulübünün bize hep verdiği bonservisi konuşuyoruz ama oyuncuya verilen rakamla ilgili sen biraz bilgi verirsen ee, o zaman işte evet yani oradan gelen rakam da sanırım
E, Nyon kulübünün tarafından mı? Nyon kulübünden e, Duyduğum kadarıyla on on iki milyon avro bandında yıllık bir ücret teklif ediliyor Barış Alper Yılmaz'a ve üç ya da dört yıllık bir kontrat.
E, e sanırım e, o rakam
Yani dört yıl olursa dört çarpı on iki diyelim, kırk sekiz evet.
on iki on iki. Ben de on iki diye duydum.
milyon avroluk bir garanti ücret demek oluyor bu.
yani şimdi İngiltere'de oynama hayali olan, Londra'da yaşama hayali olan, senin deyiminle, senin bilginle, e, Premier Lig'de oynama hayali olan bir oyuncu Arap Ligi'ne e, kadar arada çok mesafe var Veli.
kırk sekiz deyince. Hı hı. Evet.
Bu mesafe ancak parayla kapanır.
Premier Lig'den teklif geçen sezon devre arasında net olarak, resmi olarak geldi.
Evet, gelmiş West Ham'dan.
West Ham United yirmi artı beş milyon avro teklif yaptı.
Onun için
Ama o teklifi de Galatasaray Kulübü devre arası şampiyonluk hedefimiz var. Şampiyonlar Ligi hedefimiz var. Şu anda doğru zaman değil. Sene sonunda sana kolaylık sağlayacağız diyerek ee, erteledi.
son cümle söyleyeyim de e, Fırat'a bırakayım. Sosyal medyada gazeteci kimliği adı altında, yani ben gazeteciyim diyenler var.
Hı hı.
Bir de gazetecilik de yapanlar var. Bu arkadaşların Galatasaray'ı inanılmaz baskıladığını görüyorum. Yönetimi baskıladığını görüyorum. Oyuncuyu baskıladığını görüyorum.
Satmayın diye mi? Satın diye.
Hayır hayır hayır. Baskıladığını bazı kötü sözlerde çıkıyor.
Ha, genel söylüyorsun sen.
Kötü yorumlarda var. Bunların hiç kimseye faydası yok. Ne kulübe var ne oyuncuya var. Bunlar da çok yanlış şeyler. Burada başkana, yönetime <coughs> ve Barış'a böyle ağır kelimelerle saldırmamak gerekiyor. Çok zor bir kararın eşiğinde Galatasaray Kulübü.
Kesinlikle. Fırat Güney'e sözü bırakayım.
Ben hatırlamıyorum e, çok iyi fiyata teklif gelip de satılmayan ve daha sonra daha iyi fiyata giden oyuncu hatırlamıyorum ben.
Hı hı.
Genelde o çok iyi fiyat gelir, değerlendirirsen gönderirsin. Değerlendirmezsen genelde, genelde belki Barış'ta olmaz bu ama genelde daha yukarı teklif gelmez ve bazen düşür. Şimdi gitmek isteyen oyuncuyu göndermemek büyük risk. Yani bunun yüzlerce örneği var futbolumuzda da, dünyada da. Bir oyuncu bir yere gitmek istiyorsa, ayrılmak istiyorsa o oyuncudan çok fazla performans anlamında eskisi kadar fayda gelmiyor. Ne kadar kendini motive ederse etsin. Bunu defalarca gördük ve oyuncu satmak da, iyi paraya satmak ki bu iyi bir para. Oyuncuyu satmak da aslında bir başarı. Galatasaray tabii ki bir Şampiyonlar Ligi hedefi var. O yüzden de onu düşünerek belki bunu yapıyor. E, ama oyuncu bu kadar gitmeyi, antrenmana çıkmamayı, çıkmadı değil mi antrenmana?
Hı hı. Çıkmadı. Hatta üçüncü antrenmana çıkmadı.
Antrenman çıkmadı. Önce bir siyah story attı.
Siyah bir paylaşım yaptı.
Paylaşım yaptı Instagram'dan. Sonra antrenmanlara çıkmaya başladı. Oyuncu bu biraz gemileri yakmış gibi. Beni bırakın diyor, gitmek istiyor.
Doğru.
Bence oyuncu bir söz aldığı için bunları yapıyor bu arada. Yani oyuncunun bence o senin bahsettiğin e, evet evet ya bir kolaylık sözü almasa bu kadar, çünkü antrenmana çıkmamak çok iddialı bir şey.
Kolaylık sağlarız kısmında.
Yani, yani Galatasaray antrenmana çıkmamak Demek ki bazı bir şeyler var demek ki. Yani oyuncu kafasına göre bir de Barış Alper de hiç Galatasaray'da bu disiplin problemi yaşayan falan öyle bir oyuncu da değil. Yani daha önce bir, böyle bir şeye kalkışmış bir oyuncu da değil. O yüzden bence transferle ilgili bir kolaylık herhalde bekliyordu ki şimdi bu tavrı sergiliyor.
Ya muhtemelen şunu düşünüyor, tahminimi söylüyorum.
Hı.
Ee, otuz beş milyon avro teklif getirdim.
Hı.
Hani e, ben buraya işte ikiye geldim neyse. E, ben kulübe hem oyuncu olarak kazandırdım, oynadığımla kazandım, katkıda bulundum. Şimdi ekonomik olarak katkıda bulunarak artık benim yolum açın ayrılmak istiyorum diyor muhtemelen.
Hak, çok, çok haklı bu arada. Yani bu bunlar çok, bak Beşiktaş'ta en lazımken Cenk Tosun'u sattı.
Hı.
Çok iyi paraya. O rekor hala şey yapamadı ya, kırılamadı yani hala.
Yok kırıldı şey.
Hayır hayır uzun yıllar uzun yıllar Beşiktaş'ta.
Ferdi ve Sacha Boey.
Uzun yıllar Beşiktaş'ta kırılamadı o rekor hala.
Ha, anladım.
Yani belki satmasa daha yukarısa satamayacaktı belki de. O yüzden de ben bu tip durumlarda oyuncu gitmek istiyorsa, teklifte iyiyse değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Oyuncuya sosyal medyada Barış Ulusoy'un dediği gibi eleştiren değil, saldıran ne yazık ki insanları görüyorum. Bunların bazıları medya mensubu gibi takılıyorlar. Ee, yani Osimhen Galatasaray'a gelmek için her türlü fedakarlığı yaparken bravo falan deniyordu. Ya burada oyuncunun isteği, burada ama oyuncunun isteği e, evet de hayır şu, ama şu burada şöyle bir durum var ama yani o yetmiş beş milyondan önce de Osimhen çok gelmek için uğraştı.
Ama orada şöyle bir durum vardı Fırat. yetmiş beş milyon euroluk ödemeyi Galatasaray vermeyi kabul ediyordu orada yani bonservis. Hı hı.
yetmiş beş milyonu Galatasaray vermemek için çok uğraştı Veli. Yani aylar süren, aylar süren altmış dedi, yetmiş dedi, altmış dedi ve Osimhen hep baskıladı kulübünü gitmek için.
yetmiş dedi işte falan, evet.
Bu tip durumlarda futbolcu ister abi para kazanmayı, şimdi az önce bir rakamdan bahsettin. kırk sekiz milyon euro diyorsun.
Ne o?
dört yıllık kazancı.
Ya Barış'ın evet kazancı. Hı.
Abi bunu kazanabilir mi herhangi bir yerde? E bu açık konuşalım.
Avrupa'da kazanamaz.
Avrupa'da kazanamaz, Galatasaray'da kazanamaz, hiçbir yerde kazanamaz. Veli kırk sekiz milyon euro diyorsun. Yani inanılmaz büyük bir para ve oyuncunun kendi hayatı için, kendi geleceği için elbette bunu tercih etmesi normal. Üstelik hep söylüyoruz Arabistan eski Arabistan değil. Eski Arabistan bir cazibe merkezi olma yolunda ilerliyor. Hem futbolcular açısından hem sosyal hayat anlamında. Yani eskiden garipsiyorduk, aa ne işi var diye. Şimdi gayet normalleşti iş. İyi futbolcular orada, güçlü futbolcular orada artık. O yüzden de Barış Alper'in de gitme kısmı bana çok şey geliyor ya. Yani bana çok doğal geliyor ve e, bu işin sonunda zorla tuttun diyelim. Ne olacak sonra?
Ben e, burada şöyle olduğunu düşünüyorum. Genelde bu durum vardır. Hatta yakın zamanda bunu Benfica, Kerem Aktürkoğlu, Fenerbahçe üçgeninde de gördüğümüzü düşünüyorum. Kısmen benzerini.
Hı.
E, kulüpler burada muhtemelen An itibariyle, dönem itibariyle gelen tekliften memnun değil.
Hı hı.
Yani şu yüzden söylüyorum. Hani yirmi üç Ağustos'a gelindiği için Galatasaray muhtemelen diyor ki benim planlarım içerisinde artık Barış Alper Yılmaz gelecek sezon, yani daha bu sezon için var. Önceliklerim arasında Şampiyonlar Ligi kadrosunda benim öncelikli oyuncularımdan birisi diyor. Plan yapıyor. yirmi iki yirmi üç Ağustos gibi bu teklif geldiğinde vaktim çok dar. Madem bu teklif bu dönemde geldi, o halde ben de yüksek bir bedel ortaya koyuyorum sana. Evet, geçen sezon durum böyleydi ama şu anda benim de geldiğim nokta, oyuncunun da geldiği nokta daha farklı olabilir diye bakabilir kulüpler. Muhtemelen benim tahminim söylüyorum.
Bir de çok pardon.
elli beş altmış milyon avro civarında bir beklentisi var Galatasaray'ın. Hiçbir oyuncu satılmaz değil. Hepsi satılabilir. Hepsinin elbette bir belirlenen bedeli vardır. Benim tahminim Galatasaray şu anda e, satmayacağım gibi gösterse de aslında teklifi yükseltmesini istiyor olabilir.
Ben seninle aynı fikirde değilim. Ben satmak istemediğini düşünüyorum.
Ama şimdi düşünsene Fırat ya, elli beş altmış milyon avro civarında teklif geldiğini satmaz mısın hala ya?
Ama bir şey söyleyeceğim. Şu an kaç teklif var? kırk beş mi?
Ya Foot Mercato kırk beş diyor az önce geçtiği haberde ama aslında bilinen teklif otuz beş.
Tamam. Ben şunu anlamadım.
otuz beşin bu arada yüzde yirmisi de yedi kaç otuz beş, beşte bir, yedi milyon avrosu Keçiören Gücü'ne gidecek.
Bak, bak geçen sene Süper Lig'de otuz iki maç, on iki gol. İyi performans, çok iyi performans yaptı. Ondan önceki sene otuz yedi maç, yine iki bin beş yüz dakika, altı gol. Ondan önceki sene üç gol. Yani geçen sene prime dönemi Galatasaray'da. Ondan önceki yani mesela Süper Lig'de böyle bir performans gösterdi. Bir Şampiyonlar Ligi'nde herhangi büyük bir performans henüz olmadı. İnşallah bu sene olur.
Doğru, doğru.
O ayrı bir şey. Ama mesela kırk beş milyon euro e,
Bana sorarsan olağanüstü.
inanılmaz. Ben ben o yüzden o yüzden satmak istemiyor diyorum ben de.
Bana sorarsan olağanüstü. Ben Galatasaray Kulübü'nün tahmini bakışını anlatıyorum.
Yani bu oyuncuya kırk beş milyon euro aç bak, tamam oyuncu çok değerli. Oyuncuyla ilgili bir şey demiyorum. Oyuncu çok değerli oyuncu. Ama aç bak ne yapmış? Ligde, Avrupa'da gol sayılarına bak, asistlerine bak, kilit pas bilmem ne, onlara bak. Yap bir hesap. kırk beş milyon euro çok iyi para. Çok çok iyi para yani. O yüzden de bence Galatasaray satmak istemediği için bunları reddediyor. Benim mantığıma almıyor. kırk beş milyon euroya nasıl satmıyorsun ki? Yani daha ne mesela ne olabilir?
kırk beşe e, satıldığında otuz altı Galatasaray'a kalıyor. dokuz milyon avro Keçiören Gücü'ne gidiyor.
Ben beğenme, ben Galatasaray'ın satmak istemediğini düşünüyorum.
kırk beş milyon avro olduğunda bu arada Süper Lig'den başka bir yere transfer olan rekor oyuncu oluyor. E, rekor satış bedeli oluyor. Ve belki de tarihte çok zor tekrardan e, özellikle bir Türk oyuncu için olağanüstü durum olur.
kırk beşe satılmaz mı ya? Bir oyuncu, bir Türk oyuncu, bir Süper Lig oyuncu. Bir Asla Barış küçümsemiyorum.
Ya şimdi burada şöyle oldu.
Sadece bir etiket söylüyorum. Barış küçümsemiyorum.
Bir Süper Lig oyuncusu diyorum. Fenerbahçeli de olsa, Beşiktaşlı da olsa, Galatasaray'da olsa neticede bu bir Süper Lig oyuncusu. Süper Lig'den çıkma bir oyuncu. Şampiyonlar Ligi oyuncusu değil şu anda. Her, hepsi için geçerli. Yani kırk beş bence çok iyi rakam.
Diğer taraftan şunu da söylemem gerekiyor. Antrenmana üst üste üç kez çıkmaması olacak iş değil. Yani e, bunu nasıl yapıyor? Yani bilmiyorum, tamamen kendi düşüncesi mi, kendi fikri mi, yoksa başkaları mı yönlendiriyor, ne yapıyor bilmiyorum ama bu inanılmaz şaşırtıcı. Yani belki de iletişimle bir şeyleri çözebilecekken, belki de bilmiyorum, belki de bu şekilde çözüm yoluna gitmek futbolcuya bir şey kazandırmaz. Tarihte bunun ben kazananını görmedim şu ana kadar. Yani Galatasaray burada istediğini alabilirse bırakır, istediğini alamazsa benim tahminim Galatasaray burada geri adım atmayacak. Yani belli ki bir bedelle kadar çıkmazsa eğer Nyon kulübü bence satmayacak. Benim tahminim o. Ama yani bu kararlı tutumdan sonra ben antrenmana çıkmam, beni satmak zorunda kalırlar şeklinde bir yönlendirme yapan varsa Barış Alper Yılmaz'a, çok da severim kendisini. Ee, kardeşim olarak da görürüm aynı zamanda. Bütün milli futbolcuları da aynı şekilde ama şaşırttı.
Bütün bütün milli futbolcuları değil.
Bütün milli futbolcuları gerçekten öyle ya.
Bazıları farklı senin için.
Hakan farklıdır. Merih Demiral farklıdır. Uğurcan farklıdır.
Espri bir yana. Espri bir yana da şöyle Veli.
Çağlar farklıdır.
Bak şimdi o şeyde Osimhen'de alınan risk var ya alınırken bana sorarsan o riskle bu kırk milyon, bazısı diyor kırk beş diyor. Bu rakamlarda da e, hayır diyerek, dedirterek, baskılayarak alınacak risk aynıdır bana göre. Bakın e, Galatasaray biliyorsunuz yani divan olsun, kongreleri olsun, mali kongreleri olsun, yönetiminden, hocasından, oyuncusundan hesap soran bir camia. Yani biraz diğer camialarla ayrılma sebeplerinden bir tanesi de o.
Hı hı.
Şimdi bu rakamlara e, hayır demek, ben hayır diyerek e, yükseltirim düşüncesi de tabii bir taktik ama böyle bir şey, evet, büyük oynama var.
Burada büyük oynama var açıkçası, onu söyleyelim.
Ben Osimhen'e yetmiş beş milyon vermiş bir kulübüm. Benden oyuncu alırsanız kırk milyon, kırk beş milyon, elli milyon vereceksiniz oyunu.
Bunun benzerini kim yaptı ve istediğini aldı biliyor musun yakın zamanda?
Kim?
Birçok kişi belki dikkat etmemiş olabilir belki ama Kulüp Brugge yaptı bunu. Bu sezon, bu yaz döneminde Milan'a yaptı.
Yaşari var biliyorsun.
Hı.
Milan transfer etti. Yaklaşık otuz dokuz milyon avro yakın bir bedelle Milan'a gitti. Yaşari dedi ki baskı yapıyor sürekli olarak. Milan'a gideceğim ben. Oynamak istemiyorum Kulüp Brugge'de. Ben Milan'la anlaşıyorum. Ben Milan'a gideceğim diye büyük baskı yaptı. yirmi beş milyon avro civarından otuz dokuz milyon avro civarlarına kadar geldiler ve Milan oyuncuyu transfer etti otuz dokuza.
Ama işte Veli orada şöyle Kulüp Brugge'ün kasasına bak.
Her zaman olur diye söylemiyorum. Yakın zamanda yaşanmış bir şeyden bahsediyorum.
Kasasında e, ki rakamlara bak. Türk kulüp
Ve Kulüp Brugge için o paralar çok büyük paralar normalde yani.
büyük paralar ama e, onlar tabii sistemin içerisindeki kulüpler.
Tabii.
Bizde öyle değil. Bütün kulüplerimizin ekonomik sıkıntıları var ülkemizde. Bu tür fırsatlar her zaman gelmez. Ya çünkü bu fırsatı çok iyi değerlendirmek ve e, bunu illa satılsın anlamında değil.
Newcastle United şu an Alexander Isak'ı vermiyor Liverpool'a biliyorsun.
Evet.
Orada da sorun var. O da çık.
Ama Newcastle ama Newcastle United'ın sahibinin kim olduğunu biliyorsun değil mi?
Alexander Isak'a acayip paralar veriyorlar. Olağanüstü yani. Kim söyle?
Bu kulübün sahibi işte. Neom'un.
Aynı sahipler mi?
Prens Salman. Parayla işi yok yani.
Şey orada orada
O zaman Galatasaray'ın yaptığını normal
Üşüyünce yakıp ısınıyor.
orada oyuncu
karşılıyor diyorsun yani aslında.
Üşüyünce yakıp ısınıyor yani.
oyuncu çıkmadı orada geç ilk maça.
Tabii tabii çıkmadı.
Bu hafta da bu hafta da Liverpool'la maçları var.
Çıkmaz mı hafta?
Yine mi oynamıyor?
Oynamaz yok.
Ya oyuncunun e, bu tür
Bunun cezası yok mu?
O zaman bir şey söyleyeceğim.
davranışları,
Bak bilmiyordum mesela. Neom'un sahibi de aynı mı sahip mesela?
evet.
E o zaman Galatasaray'ın yani o orada Newcastle'da yaptığını aynısını Galatasaray onlara yapmış oluyor.
Ya Selman'ın, Prens Selman'ın bunlardan haberi yoktur da e, sonuçta profesyoneller yönetiyor. Yani e, orada beş, beşli bir şirket kulüpleri var. Bu Neom kulübü de şampiyon oldu yeni. Oraya girdi şimdi aynı şirketin.
Öyle yeni çıktı üstüne.
Bunların hepsi işte Prensliğe bağlı ama bu öz takımı onun yani.
Çok büyük bir, evet evet.
Neom takımı onun öz kendi takımı.
Ekonomi de ayrılacağı bilgisi var zaten yani.
Ee, şeyde hatta orada bazı yabancı antrenörlerin e, röportajlarını okuyorum ben. Neom'u yanlış yaptığını, işte böyle olmaması gerektiğini, piyasayı çok yükselttiklerini falan söylüyorlar.
Şey yapıyorlar, onu gördüm ama bu arada yaptıkları transfer genç ve atlet oyuncular hep.
Evet.
Genç atlet oyuncular alıyorlar. on, on beş, yirmi, yirmi beş diye yavaş yavaş böyle transfer bedellerini çıktılar yukarıya doğru.
Evet. Ya Galatasaray için, evet, Galatasaray için çok zor bir süreç.
Şu an en yüksek bedel belki de Barış Alper olacak şu anda verirlerse.
Yani oyuncu buradan e, psikolojik olarak döndürmek çok kolay değil. Ama e, o oyuncu da ben antrenmana çıkmam.
Tereddütsüz satarım ben. Hiç. Niye zor ya? Niye zor diyorsun?
He? Ya şey, şöyle bu rakamlara evet ya da hayır demek zor.
Kaç istiyor Galatasaray?
Ya vallahi konuşulan, e, belirtilen var. Yani birçok kişinin yazdığı totalde altmış milyon avroluk paket.
Kaç? Ya bir şey söyleyeceğim Veli.
Yani elli kendisini alıp on milyon avro Keçiören gücünü.
Bir şey söyleyeceğim.
Gyökeres ne kadar gitti Arsenal'e?
altmış beş altmış altı civarı.
Abi sence, sence normal mi ya?
altmış, o civar değil mi?
Yani piyasa Osimhen yetmiş beş, Gyökeres altmış beş, Barış Alper nasıl altmış oluyor abi? Bir Süper Lig topçusundan bahsediyoruz ya. Bu Barış Alper kötü oyuncu değil.
Hı.
Bir kez daha söylüyorum. Fizik olarak Türkiye'deki belki de en iyi fizik kaliteye sahip oyuncu. Ondan bahsetmiyorum. Türkiye Ligi'nde oynayan bir oyuncudan bahsediyorum. Yani bu tepe liglerdeki adamlar bile altmışa yetmişe transfer oluyor. Osimhen'den daha büyük ya Osimhen'le arasındaki fark on beş milyon euro mu? Yüksek bir para yani.
Yani şu an Galatasaray'ın beklediği o.
Ben de diyorum ki Galatasaray satmak istemediği için bu rakamı belirliyor diyorum.
Hmm.
Benim düşüncem o.
Ya da belki de bir orta yol bulmak için mi acaba yüksekten pazarla mesela yeni teklif daha mı bekliyor ısrarlı bir şekilde yani?
kırk beş, kırk, kırka kırk beş, kırk beş satılmaz mı ya? Çok iddialı.
Çünkü şöyle bir durum var biliyorsun. İlk başta başlarken teklif yirmi beşte başlıyorlar. otuza geliyorlar, otuz beşe çıkıyorlar. Yani reddediliyor otuz, reddediliyor otuz beş.
Hı hı.
Demek ki bir teklif sunuyorlar resmi olarak ki arka arkaya teklifler güncelleniyor sürekli olarak yani.
Bence yüzde yüz satılmalı. Kim olursa olsun. Böyle rakam geldiyse satacaksın.
Ona hayır demek çok zor ya. Yani o çok çok zor.
Çocuğun da hayır demesi zor bu arada.
İşte o da yani Veli'nin dediği rakamlar on on iki milyon eurodan bahsediliyor yıllık. Eğer o rakamlar varsa yani o da yoksa Barış'ı bu yaşta Arabistan'a getirecek ne olabilir ki yani?
Tabii ki canım. Tabii ki.
Ne olabilir yani?
Peki, peki cezası yok mu bu işin Veli?
Neyi?
Antrenman, yani ne olacak mesela antrenmana çıkmıyor.
Yani eğer eğer bu kararını devam ettirirse ve Galatasaray satmak istemezse yüksek ihtimalle kadro dışı bırakır Galatasaray.
Maçta maçta
Bu hafta oynamaz.
tamam ben de şunu anlamıyorum ya, Galatasaray kadro dışı bırakacak.
Tamam.
Bu da
Oyuncu oyuncu eğer bu seviyeye şu anda gelmişken, bu kadar prime dönemine gelmişken, en formda dönemindeyken bir yıl boyunca futbol oynamayı göze alır mı? Almaz.
e tamam ama Galatasaray kırk milyonluk adamın değersizleştirmesini göz alır mı?
Yeni bir
Kadro da lazım.
muhtemelen şöyle işte ne olacak? Muhtemelen şey olacak yani. Mukavelesini güncelleyecekler.
Zam alacak.
Tabii ki. Zaten ilk etapta bir sözlü olarak bir ilk teklif geldiğinde sözlü olarak böyle yapalım diye söylenmiş. Yani beş milyon euro civarında benim duyduğum yıllık ücret verelim denilmiş. Ki zaten e, yanlış hatırlamıyorsam iki ay önce mi? E, iki ay önce güncellenmişti mukavelesi. Yeni imzalanmıştı. Yeni uzattı mukavelesi.
E orada da tabii şey yorumları yapılıyor.
Rakipler yaklaşacak abi on iki milyona.
E, Osimhen, e, Sané e, yorumları yapılıyor. Yani işte Sané'nin aldığı para, Osimhen'in aldığı para, onlar yorumları yapılıyor.
Sane mi? Ha.
Bunlar da
Doğru olduğunu düşün. Doğru değil bence eğer yapılıyorsa o yorumlar.
yapılıyor yani bu tür yorumlar görüyorum bugün sosyal medyada. Hani işte bazıları diyor ki işte e, orta atanla kafa vuran arasında bu kadar fark olur mu?
Hı hı.
İşte bu tür şeyler, yorumlar yapılıyor. E, oyuncuların zam talebi şöyle, ben bunu bir tek bizim ülkemizde görüyorum. Yani sen bir kontrat yaparsın.
Hı hı.
E, kontratın içerisinde yani genç takımdan geleni anlarım da hani onun dışında ben işte bu sene iyi oynadım ve kontratımı arttırın, şöyle yapın, böyle yapın. Ha, kontratın biter.
iki milyona mı oynuyorsun? yirmi dört milyon istiyorum dersin. Onu ben onu ben ben bir şey diyemem ki ona.
Doğru.
Kimse bir şey diyemez. Gücü olan verir, gücü olmayan vermez. Ama kontrat bitmeden kontratımı yenileyin, düzeltin, bir daha düzeltin. Bu nereye kadar yani düzelecek?
Şişeye baktım. Bu sezon, bu yaz dönemindeki en pahalı transferlere baktım. Eğer olur da olur da kırk beş elli milyon avro bandında satılırsa eğer Barış Alper Yılmaz en pahalı bu sezon yaz döneminde dünyada yirminci oyuncu oluyor.
Hmm.
Bu yaz dönemi için en pahalı yirminci oyuncu oluyor. Yani şu an itibariyle yirminci sırada Alvaro Carreras var. Real Madrid elli milyon avro sol bek.
Hmm.
Bakalım göreceğiz süreci nasıl olacağını. Ee, ama antrenmana çıkmamak e, bilmiyorum, bana çok çözüm gibi gelmiyor.
Yani bir de şimdi bu iş duyuldu Veli.
Onu da söyleyeyim.
Taraftar bunu yazdı bir yere yani.
Yani yakın zamanda yaşanmış bir sürü örneği var ve futbolcu kazanamıyor böyle durumda.
Yazdı onu. Taraftar bir yere yazdı şimdi. Taraftar bir yere yazdı. Öbür taraftan ya ben ya inanın ya bu rakamlarda kulüp hatalı, oyuncu hatalı diyemiyoruz ama sadece oyuncuyla ilgili antrenmana çıkmama bölümünü e, konuşabiliriz.
Kulüp bir riski satın alıyor mu? Bir riski satın alıyor elbette.
Onun dışında
Böyle bir şey var. Ama bu risk yönetimini kulüp yapacak. Herhalde artısını eksisini düşünmüştür bunu Galatasaray Kulübü mutlaka yani.
Galatasaray çünkü ya bir de şimdi lig başlamış, Şampiyonlar Ligi yaklaşıyor, geliyor.
Evet.
E ben şimdi bu oyuncunun yerine oyuncu kaleci bulamazken bir de bunun yerine oyuncu bilmiyorum ki yani o da zor.
Kaleci konusunda ben söyleyeyim. E, kaleciyle ilgili son detayları paylaşayım. Aslında zincirleme olarak birçok şey birbirini bekliyor. City Donnarumma'yı bekliyor. Orada bir e, çıkmaz var. Net olarak anlaşmazlık var. E, Lammens ismini Barış Yurduseven burada İleri Üçlü programında aylar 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 önce geçen sezon ortaya atmıştı.
Aldıramadım Galatasaray'a.
Manchester United çok büyük ölçüde transfer etmek üzere.
Ah.
City de istiyor aynı zamanda. İki Manchester kulübü de istiyor Lammens'i.
Gitti.
Galatasaray aslında Barış Yurduseven bir haber var bende.
Uşak gitti. Evet.
Lammens'te geçen e, hafta bir on gün kadar önce aslında anlaşmaya varmışlar.
Aa!
Benim duyduğumu söyleyeyim ben.
E niye demiyorsun ya?
Fakat fakat taraftar tepkisinden dolayı Ederson'u istiyoruz gibi durumdan dolayı e, ertelemişler o durumu.
Ve fakat.
Erteleyince Manchester United devreye girmiş. Manchester United yirmi milyon avroluk bir teklif yapmış. Ve United daha yakın oyuncuya ama City'nin de istediği bilgisi var. Ederson için de Galatasaray dokuz artı üç milyon avroluk bir teklif yapmış Manchester City'ye. Ee, Ederson'un da istediği yıllık ücretin biraz daha inmesini istiyorlar. Artı City'nin de biraz inmesini istiyorlar. City on beş istiyormuş. Onu da paylaşayım. Ee, yüksek ihtimalle bu arada Manchester United'da Onana Inter'e geri dönüyor. Lammens Manchester United'e gidiyor. Ee, Donnarumma City'ye giderse Ederson ihtimali yükseliyor Galatasaray'ın. Çolakis'i istiyor aynı zamanda Galatasaray. Sormuş daha doğrusu. yirmi milyon avroluk paket karşılarına çıkmış. Ee, ama en yakın isim şu an alması en yakın isim Yann Sommer.
O da iyi kaleci.
Ha, o da iyi kaleci ama.
Kim? Çolakis.
Evet.
Çok iyi kaleci.
Veli biraz şey gibi, sevgili Ertem Şener gibi yaptı ya.
Onun gibi oldu değil mi? <laughs> Hamit de kaptan oluyor mu diyor.
<laughs> Hamit de kaptan oluyor.
Neydi?
Nasıl Forlan zaten bitti.
Donnarumma da bu akşamki Angers maçın ardından Paris Saint-Germain taraftarlarına resmen veda etmiş.
Sevgili Ertem'e de selamlar buradan.
O bilgiyi de verelim.
Büyük kaleci ya.
Akanji ihtimali de Galatasaray'ın e, hala yüksek. E, City ile anlaştı Galatasaray Akanji için.
Monaco'daki stoper de var.
Sadece oyuncu kısmında problem var.
Monaco'daki stoper onu da mı aldı? Yani ona rağmen ha, o ya.
Yok. O ya da o. O ya da o. Akanji ihtimali daha yüksek gözüküyor. yedi milyon poundluk bir yıllık ücreti var Akanji'nin. E, City'den aldı. iki bin yirmi yedinin sonuna kadar, yazına kadar hala mukavelesi devam ediyor.
Akanji Davinson mu olacak?
Akan, şöyle, Akanji'yi Guardiola sağ bek gibi de oynatıp e, kaymalı bir üçlü olarak oynatıyordu.
Aha. Hmm.
Muhtemelen Akanji sağ bekte gibi gözüküp Akanji, Davinson, Abdülkerim olacak.
Hmm. Üç, üçlüye mi dönecek?
Sol bekte Eren'in olduğu üçlü oynatacak. Yani daha şöyle dörtlü ama maç içinde üçlüye dönen bir e, opsiyon gibi düşünüyor. Ama o da yedi milyon avro istiyormuş Akanji.
Ama, ama normal bir seviye ya.
Ya şöyle ben cevaplayabilir miyim o dediğini?
Normal bir seviye yani.
Şimdi Okan Hoca'nın bir aşkı var. Aşık. Aşık Okan Hoca.
Ne o?
Üçlü savunmaya aşık.
Okan Hoca mı?
Yine üçlüye transfer yaptırıyor ama <laughs> her an dörtlüye dönebilir. Ya hoca üçlü oynama hayali var.
Dört nerede o?
Ama Akanji ve Singo'yu ben anlayabiliyorum.
Şimdi tabii bir de Icardi Osimhen de aynı anda olunca
Yani o hem sağ bek oynama özelliği hem de stoper oynama özelliği olduğu için Eren'i daha fazla öne çıkartacak Eren Elmalı'yı. Çünkü gördü onu, bir kez daha o potansiyeli gördü Eren'de. İçeri koridoru kat etmesi, on numara gibi oynaması. Bakma öyle, tebrik ediyorum seni. Trabzon'dayken çok söylemiştin sen yani o dönemde.
e, Trabzon'a gelirken söylemedim mi?
Söyledim.
Çocuk diyor ki bana Barış abi senle beni akraba zannediyorlar diyor.
Söyledim.
<laughs>
Ee, bu bilgiyi de verdikten sonra başka bir şey kalmadı. Galatasaray kısmını noktalayalım. Fenerbahçe kısmına geçelim.